Merhaba arkadaşlar, ben Kaos Masjle ve bugün sizlerle birlikte The Long Dark Survivor'la karşınızdayım. Arkadaşlar oyun çok güzel. Kanada'da geçen bir hayatta kalma oyunu. Videoya geçelim ama videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım. Arkadaşlar en kolay moddayım çünkü oyunu fazla oynamadım. Bir de şu anda bir kilisede kalıyoruz. Ben bu videoyu bundan önce bir tane video çektim ama ses kalitesini ayarlamamışım. Yani ses ayarını ayarlamamışım. O yüzden videoyu sildim. Şu anda kiliseden başladık. Biraz şeyimiz var ama olsun. Geliştireceğiz arkadaşlar. Şimdi kilisede kalacağız. Kilise bulmamız çok iyi oldu. Çünkü burada üşümüyoruz. Yemekler çıktı. Ben burada kalırım. Bugün dışarıda da mezar var. Mezarları araştıracağız. Oyun çok güzel bu arada arkadaşlar. Lütfen siz de bu videoyu izliyorsanız bana destekçi olun. Şimdi bıçağı bileme taşı gerektiriyor. Bileme taşını nereden bulacağız ki biz? Oyunun sesini biraz yükselteyim ben, çok kısık kalmış. Oyun bu arada arkadaşlar The Forest'a falan da benziyor. Çok güzel bir oyun. Şimdi kilisede başka ne bulabiliriz? Kamp ateşi kül olmuş. Ha bu arada burada ateş yakabiliriz. Tamam, burada yakarım ben abi. Kitap. Burada bu kitapları da alayım. Bir gün bilgi kaynağı olabilir diyor. Okuyacağım. Kamp ateşi kitap. Bu kitapta bir gün. Antibiyotik.
I think I can use this.
Sanırım bunu kullanabilirim dedi galiba. Evet kullanırım. Niye kullanmayayım? Kitap. Kitabın yazıları okunuyor mu? Dur. Hepsi her kitabı almayacağım. Piyano mu lan o? Ne piyanosu? Yok, piyano mu var be? Piyano gibi bir şey. Var mı alabilecek bir şey yok. Kilise bulmasaydım arabada kalacaktık bu arada. Dışarıda arabalar var çünkü. Bunlar ne? Bunlar alınmıyor. Burada bir şey var ama bilmiyorum. Kalaslar var. Kalasları da kıramıyoruz. Şimdi kilisede daha toplanacak bir şey yok. Kilisede kalırız artık biz. Buraya gireriz. Dışarı çıkalım. Yemek arayalım. Yemek gerçekten çok önemli şu anda bizim için. Antibiyotiğimiz var. Hasta olursak antibiyotikleri içeriz. Ama umarım hasta olmayız. Hastalık da zordur. Bak enfeksiyon riski diyor daha. Şimdi arkadaşlar çıktık kilisenin dışına. Mezarları arayacağım. Mezarlar burada var. İleride de mezarlar var. Şimdi burada bir şey yazıyor. Ryan Smith. Genç yaşta ölmüş. Onun dışında yo, mezarda bir şey bulacağımı sanmıyorum ama. Burada da bir mezar taşı var. Tyler Clark. Oğlum bunlar niye hep bu kadar genç yaşta ölmüş? Donarak ölmüş olabilirler belki. O ne? Alınmıyor mu? Alınmıyormuş. Bank. Bankı da kırıyor. Değişik. Arabaya baktım bu arada ben. O videoyu çektim. Atamadım tabii ki. Ha bir de en kolay moddayım gerçi. Ayılar saldırmıyor biz saldırmadığımız sürece ama ben de saldırabilirim ayılara.
Taş falan fırlatırız. Şimdi şu arabaya da bakalım. Onda o köprü var. Köprüde bir şeyler vardır belki. Var. Önde de bir şey var. Çubuk şeker.
Is it food or...
Bayat çikolata barı. Bu yemek mi yok? Evet yemek tabii ki. Bu ne? Antibiyotik. Maşallah biz hasta. Abi biz iyileşeceğiz. Dur arkaya binelim. Burada bir şey var mı? Bu arada bazı kaputlarda şey oluyor. Ne denir? Bagajı açılmıyormuş. Motor oluyor. Ama araçlar kullanılıyor mu bilmiyorum. Onu hani araştıracağım birazdan. Şimdi burada ne var? Pamuklu kaşkol.
That'll come in handy.
Oo güzel. Bu işime yarar dedim. Gazete rulosu. Bu da işime yarar. Bu da çok önemli. Kilisenin içinde biz yakacağız ateşi. Kilise yine sıcak tutsa da bir bakımdan soğuk. İçerisi kadar olması da. Abi karga sesleri beni çok ürpertiyor ya. Her an böyle saldıracak gibi hissediyorum. Bir tane oyun vardı arkadaşlar. Kargalar saldırıyordu. O oyunu oynadığımdan bu yana hep böyle hissediyorum yani. Kargaları duyduğumda çok korkuyorum o yüzden. Ve bu arabanın arkasında bir şey yoktur muhtemelen. Önüne geçelim. Orada bu arada odunlar var. Bir şeyler bulabiliriz. Kuşburnu lazım bana ya. Çay yaparız. Şuna geldik sanırım. Milton diye bir yer var arkadaşlar. Oraya geldik sanırım. Burada büyük taşlar varmış. Valla çubuk falan da şu an bulamıyorum da. Aşağısı donmuş göl bu arada. Lan karakter niye o kadar aşağıdan gidiyor ya? Niye o kadar kısa boyu? Aa geyik var. Bir dakika abi geyik sıkıntı ama dur geyiği taşlayabilirim. Orada bu arada ev var. Bir dakika çok güzel. Evde yatak varsa kiliseyi bırakırız bu arada ama kilisede ooo geyik var orada. Hocam orada geyik var. Ben bir taşı elime alacağım. Biz saldırırız bilmiyorum ama abi geyik bize saldırırsa öldürür bizi ya. Orada kaçtı. Milton kasabasına gelmişiz. Bu arada bu güzel oldu. Kasaba lazımdı bize. Kiliseye gider miyim bu saatten sonra bilmiyorum. Yatak bulamam. Pardon. Yatak bulamazsam giderim yani. Dur. Bunları almamız lazım bize. Taşı da al. Fırlattım. Umarım yatak buluruz. Ve böyle yakacağımız bir şeyler vardır da bu evler gitti galiba. Değil mi? Ah lan lan. Evi yakacağız yanlışlıkla. Dur yemek yiyelim dur. Yemek yiyelim. Yemiş konserve. Ye abi. Ya gene kayıtta alma. Kaç dakika olduğuna bakmadım ya. Süre tutmadım yani. 7. Doyduk şu an ama göz ne? Bir dakika göz düşmeye başladı. Göz ne? Soluk muydu göz? Bakayım nereden koyuyordu? Soluksuz. Soluksuz ne ya? Da aha bu evin kapısı açık.
Ben kiliseye gitmek istiyorum ya. Belki uyuruz orada. Ama bu eve giriliyor, bir dakika dur. Selam. Milton evi daha kasabası. Şapkalar gördüm, bir dakika. Enerji barı. Of.
Wonder if this is any good to eat.
Bu yenir mi ki acaba? Yenir oğlum, niye yenmesin? Karton kutu. Bir dakika. Masa. Dur şu aşağıda şey vardı. Sürücü parçası al. Aa güzel. Aa ısıtsaydık keşke lan çorbayı. Nasıl yapacağız onu? Tamam başar. Yani su da gideriyor. Bu güzel. Şu an full üst toplulukta ama o sağdaki şeyi nasıl azaltacağız bilmiyorum ya. Çoğaltacağız işte. Bu ne? Güzel dikiş kitini alalım. Bozuk radyo sanırım. Kitap. Bu kitabı almayacağım şimdilik. Çok da çantayı doldurmasın. Bu evde yatak vardır umarım. Aa şu dolabı da araştıralım. Yanmış kaşkol. Tamam. Bank. Duruyor direkt burada. Kereste kibriti. Tamam üst kata çıkalım bak, bu evde silahlanmış sanki bu eve. Bana mı öyle geldi bilmiyorum. Başka evlere giriliyordur bu arada. Başka evlere de gireriz belki. Aa süpürge alınıyor mu? Süpürge. Lan perde diyordur. Süpürge. Yok. Bir dakika. Güzel arkadaşlar, artık kiliseye gitmeyiz herhalde. Kilise önemi yok şu an. Biz bu Hilton kasabasını gezeriz. Bu da boş çıktı. Burada çünkü başka evler var. Şu çekmeceyi de aç. Boş. Aa o ne? Altı patlar.
Just what I need.
Tam da ihtiyacım olan şey. Bu arada altı patlar mermisi kilisede de vardı. Bir tane kilisede buldum. 3 tane de burada buldum. Ve artık ava da hazırız. Dur şöyle bir bakalım. Altı patlar. Vay be. Evet. Ava hazırız artık. Ama bu ev bayağı büyük bu arada. Bak burada da bir yatak var. Burada da uyuyoruz. Her yeri araştırıyorum. En son uyuyup videoyu da bitiririm. Termal içlik. Abi çok güzel.
What have we here?
Sandık var. Oğlum çok güzel lan. Oğlum çıkan şeylere bak. Onun dışında başka bu odada fazla bir şey yok herhalde. Gözümden kaçan bir şey olursa da yorumlara yazarsınız. Sevinirim. Aha. Ne? Yardım silahıyla atılan acil durum fişi. Bu acil durum fişi bizim ne işimize yarayacak onu bilmiyorum. Hani insan var mı yaşıyor mu bilmiyorum. Biz onu attığımızda ne olacak acaba? Atacağım bu arada. 4 saat uyusun bakalım. O göz de olacak mı onu merak ediyorum.
Oo, ellerim bayağı nasıl tutmuş. Var pisler. Evet, göz doldu. Tabii ki biraz daha fazla uyuyabiliriz. Ne oluyor oğlum? Niye o kadar karanlık oldu? Gece olmuş. Gece çok karanlık oluyor oğlum. Bir 7 saat daha uyuyor ya. Şu an gözüküyor en azından. Biz nasıl aydınlatacağız bu evi? Kırmak için ışık gerekir. Aa, tamam. Işığı nereden bulacağız ya? Ben onu araştırırım artık. <laughs> Abi çok karanlık ama ben çok sinirim oldu. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Herhalde bir 15 dakika falan olmuştur. Bir kırparak kısaltırım ben onu ama. Buraya kadar izleyen varsa videoyu beğenmediyse videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmasın. Bir de videoyu beğenmediyseniz dislike de atabilirsiniz tabii ki. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.